Evet, Globber marka bebek bisikletimiz geldi. Parçalarını çıkardık. Epey bir parça var. Ee, yurt içi kargo ile geldi. Şimdi kitapçığıyla e, montajını birlikte yapacağız. Sadece bir parçada bir deforma şeklinde bir şey gördüm. Sadece şu parçada şöyle bir kir var. Kullanılmışlıktan mı? Şöyle bir izler var. Bunu da müşteri hizmetlerine soracağız. Evet, iyi günler. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size Globber marka bebek bisikletinin kurulumunu yapacağız birlikte. Ee, ve e, ürünün nasıl e, çalıştığını bir uygulamada yapacağız. Evet, parçaları görüyorsunuz yerlerde. Kolimizi açtık. E, kolimizden e, epey bir sayıda üç, altı, dokuz, onun üzerinde parça çıktı. Hepsi sağlam parçalar. Sadece bir tanesinde e, sıkıntı vardı. Onlar da silince kayboldu. Evet, şimdi başlayalım. Evet, ilk aşamada e, kitapçıkta da bahsettiği üzere ön tekerden e, kuruluma başlıyoruz. Ön tekeri yuvaya yuvaya sokuyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Ön teker görüldüğü gibi tamam. Sonra gidonu alıyoruz. Gidonun ön kısma bakması önemli. Şöyle e, gösterirsek ön tarafı doğru dönük. Şurada da bir kırmızı bir çentik var. O onu ayarlamamız lazım. Evet. Şu anda ön takım tamam. Kırmızı bir tık sesi geldi. Evet, sağa sola dönüyor. Şu kısım gidon ön tarafa eğimli olması gerekiyor. Pedallara takalım. Pedallar. iki tane pedalımız var. Bunları takalım. Şurada bir çevirme yeri var. Şu an açık konumunda. Açık konumdayken e, takıyoruz. Bunun tersi düzü var. Açık konumda, evet. Şu şekilde olması lazım.
Evet. Yuvaya yerleştirdikten sonra buradan kilitliyoruz. Şu an çıkmaz, kilitlendi. Diğer pedalı takalım. Açık konumda. Açık konumda. Şunu çevirelim. Şurada izler var. Görüyorsunuz. Geçeceği yer oturdu. Şuradan yine kilitleyeceğiz. Evet, bu da tamam. Şu anda pedallarımız tamam. Çınar da iç, içeride kahvaltıda bize sesleniyor. Acele ediyor tabii bir kere kurulsun diye. Evet, arka tekerdeyiz. Arka tekerler fren sistemi var. Frenler açık konumda olacak. Fren sistemleri var. Arka, arka tekerler bu şekilde. Bunlar e, iç kısma da takılabiliyor. E, özellikli bir bisiklet bu. İki teker haline de çevrilebiliyor. Burada şu fren sistemi yukarıda olacak. Yukarıda olacak şekilde yerleştiriyoruz. Tabii kamera iyi çıksın diye ben de biraz şartları zorluyorum. Evet, fren sistemi bu şekilde. Sonra vidasını, iki tane vida var arka tekerler için. Vidalarına takarak arka tekeri sabitliyoruz, çeviriyoruz. Evet. Arka teker tamam. Freni de bu şekilde. Bakın fren de sağlam çalışıyor. Şimdi diğer arka tekere takacağız düşürmeden. Düşürmeden. Fren kısmı üst kısımda kalacak. Şöyle. Çok aşağıda oldu fren. İkisi aynı değil mi? Doğru. Şu an fren kapalı. Fren kapalı. Şu şekilde yere temas etmemesi lazım. Şimdi yine diğer vidayla da arka tekerleri sıkılayalım. Çevirelim, çevirelim. Evet. Şu an aracımızın, bisikletimizin taslağını yapmış olduk. Evet.
Yapacağımız şimdi diğer basamak selesini, oturma selesini yerleştirme. Bunda iki kademe var. Maksimum ve minimum kademeleri var. Onlara dikkat edeceğiz. Sele yeri zaten burada. Şu kilit açık olması lazım yerleştirirken. Buna dikkat edelim. Şurada tırnağı bastırarak seleyi aşağı itikliyoruz. Evet. Şu bir, birinci kademe tam aşağıda şu anda görüyorsunuz. Maksimum yerde. Bunu bastırarak biraz daha yukarı alma şansımız da var. Bizim bebeğimiz küçük olduğu için bu şekilde taktıktan sonra kilidimizi kapatıyoruz. Şimdi şu ayak koyma yeri, bu da yine öne bakacak şekilde bisikletimizin altına takacağız. Şunu çevireceğiz taktıktan sonra şu mekanizma dönüyor arkadaşlar. Bunu çevireceğiz ve ayakla kilitleyeceğiz. Şuradaki yuvalar e, şuradaki çentiğe gelecek. Evet. Şurada çentiğe basıyoruz. Şunu da çevirip bunu kilitliyoruz. Bu kısımda tamam. Evet, büyüdüğü zaman e, bu, bu şekilde de bisiklet olarak kullanılıyor. Şu arka tekerleri ortaya aldığımız zaman tek teker halinde de kullanılabiliyor. Çocuğunuz büyüdükçe e, şeklini değiştirebileceğiz. Bizim çocuğumuz küçük olduğu için ona göre en güvenlikli mekanizmayı kuracağız. Şimdi diğer aşamamız şu üç parçadan oluşuyor. Üç parçadan oluşuyor. Üç parçadan oluşuyor. Bunu gövdeye gövdeye monte etme işi. Şunları birbirine taktıktan sonra şu vidayla bunları olmadı muhafazasını yapacağız. Tam da sıkmayalım, bunun kontrol mekanizması var. Evet. Şu başlığı buradan çıkarabiliriz. Ee, tırnağıyla birlikte takabiliriz. Şimdilik onunla işimiz yok ama bu da çıkıyor. Şu güvenlik kontrol Mekanizmasını yuvalara yuvalara monte edebiliriz. Şu kenarlarda tırnaklar var. Onları bastırarak içine geçiriyoruz. Ve bunu da yine bastırarak içine geçirebiliyoruz. Şu şekilde. Evet. Evet, şimdi çıkaralım tekrar bu mekanizmayı. Nasıl takıldığını gördük. Monte, monte ettikten sonra bisiklete şu büyük selesine, güvenlikli kemerlikli selesine monte ettikten sonra yine bu da çevirip kilitleyeceğiz. Şöyle bir mekanizması var. Şöyle. Evet, şu an oturdu. Görür, görüyorsunuz. Şu alttaki güvenlik aparatını kilitliyoruz. Evet, selemiz de yerine oturdu. Şimdi şunu taktığımız zaman şu arka ve ön yerleri bu güvenliği daha da sağlayacak. Şöyle kırmızıya basarak itikleyeceğiz. Bu tamam. Bu tamam. Şöyle. Bu da tamam. Şurayı bir daha sıkılayalım. Evet, evet, bu tamam. Bebeğimizin buradan düşmesini engelliyor. Evet, son aşamalara doğru geldik. Şu anda bisikletimizin ebeveyn kontrol çubuğu kaldı. Bunu takacağız. Evet, şu iki parça bir şey var. Demir kısmı, demir kısmı alta doğru yuvalardan, gördüğümüz yuvalardan geçireceğiz. Evet, o bir tık sesi duymamız lazım. Şu altta tırnağı. Evet. Yerine monte edildi. Yine bu demir kısmı çıkarmak için de şuradaki kırmızı tuşa basmamız gerekiyor. Şu anda bu tamam. Birinci aşama tamam. İkinci aşama bu demir kısmını yerleştirme. Yine şurayı bastırarak şu birinci kademe, eğer kısaltmak istiyorsak, boyumuz kısaysa ikinci kademeye de alabiliriz. İki kademeli bir kumanda olayı var.
İki kademeli bir kumanda olayı var. Benim boy olarak üstteki kısmı almak benim, benim için daha iyi oluyor, yüksek oluyor. Evet, şimdi sepetini takmakta şöyle bir güneşliği var. Güneşliği var. Güneşliği de bur-, buradaki yere taktığımız zaman bebeğimiz için süper bir bisiklet. Fren sistemi doğru taktık. Bisikletin hareket etmesini istemiyorsak. Burada e, olumsuz olarak ne söyleyebilirim? Çok güzel, şahane, kaliteli bir malzemeden üretilmiş. Şu ebeveyn kontrolünde hafif böyle bir esneme oluyor. Şuradan dolayı, şu mekanizmadan dolayı. Çok hafif. O kadar da önemli değil ama en ince ayrıntısına kadar size tanıtmaya çalışıyorum. Bir de bisikletin rot balansında şurada bazen çok ince, çok ince bir boşluk kalmış milimle. Hani e, topraktan falan gittiği zaman bisikletimiz, çamurlandığı zaman ön teker problem olabilir mi? Onu da test edeceğiz. Çınar'a ve bize hayırlı uğurlu olsun.